Merhaba arkadaşlar. Ee, bildiğiniz üzere ben İngilizce çalışıyorum. Ve İngilizce çalışırken farklı kaynaklardan çalışmayı seviyorum. Mesela bu kitap yedinci sınıf kitabı ve çok güzel bir kaynak. Yeni nesil sorular var. Ve içinde on tane ünite barındırıyor. Birincisi Appearance and Personality. Sonra Sports, Biographies, Wild Animals, Television, Celebrations, Dreams, Public Buildings, Environment ve son olarak da Planets. Bu İngilizce konuları çalışırken Türkçe'de de size yardım ediyor ve Türkçe'de bazı şeyleri görüyorsunuz. Mesela bir soru gördünüz. Aa, ben bunu bir yerden hatırlıyorum diyorsunuz. Sonra hatırlıyorsunuz ki İngilizce çalışırken görmüştünüz bunu. Çok güzel bir şey sağlıyor bu size. Sonra important words'ler var. Bu important words'lerde e, bildiğiniz kelimeleri artı atabilirsiniz. Bilmediklerinizi de eksi atabilirsiniz. Ve bilmediğiniz kelimeleri çalışarak diğer testlerde size yardım edebilecek bir şey yapabilirsiniz. Ve e, küçük küçük testler geliyor ondan sonra. Normal testler ve konu kavrama testleri geliyor. O konu kavrama testlerinden sonra yeni konuya geçiyorsunuz. Bir kere başladığında bakıyorsunuz on test, on bir test, on iki test çözmüşsünüz. O sizi e, sürüklüyor, derinliklere sürüklüyor bu kitap. Ve bu kitabı size öneriyorum. Çok çok güzel bir kitap. Ee, şu ana kadar yaptıklarımda en iyi kitaplardan biriydi. Hem İngilizce e, kelimelerinizi, dağarcıklarınızı geliştiriyor. Hem de size İngilizce'de çok büyük yardım sağlıyor. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.